Bir taş adam ilerlerken aniden üzerine büyük bir kaya düşmek üzereydi. Neyse ki taş adam tamamen yara almadan kurtuldu. Uçurumdaki yarığı fark edince taşı bu boşluğa yerleştirdi ve sihir kullanarak taş duvarı eski haline getirdi. Yaptığı işten memnun kalarak yoluna devam etti. Bir su birikintisine ulaştığında yerde bir kalkan gördü. Bu kalkan, taş adama geçmişteki zafer dolu günlerini hatırlattı. Çünkü o bir zamanlar bir savaş tanrısıydı. Savaş yüzünden bir zamanlar verimli olan topraklar ıssızlaşmıştı. Taş adam, kupalar ortaya çıkararak tüm dünyayı beslemek için şiddetli yağmurlar yağdırdı. Daha sonra bir volkan kraterine geldi. Oturduğu anda kolundan kızıl lav fışkırdı ve anında tüm vücuduna yayıldı. Taş adam paniğe kapılmışken uzaktan aniden bir trompet sesi duyuldu. Bir uçuruma gittiğinde deniz ufukta kalabalık savaş gemilerinin kendisine doğru geldiğini gördü. Öfkeyle hemen yerden bir taş alıp düşman filosuna fırlattı. Sonunda tekrar huzur sağlandığında taş adam enkazın arasından ortaya çıktı.